Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Harika yeni şeyler aldım. Şimdi onları göstereceğim. İlk önce yeni karakterimizi göstermek istiyorum. Willow, evet. Kostümünü de aldım. Ve bir diğer şeyimiz de tabii ki Box Spike. Box Spike. Kırmızı, katılalım sana, gel. Kabul eden. Kabul edin. Gelme lan. Video çekiyoruz. Daha direkt şu profili ben yapayım. Neredeydi ya? Ha. Poh Spike. Evet, Spike bende 4 kostüm olmuş oldu. Şu kostümü alabilir miyiz acaba ya? Seneye alırız inşallah. Haydi. Bir el atak ya. Bu arada arkadaşlar 19.000 kupa oldum. Artı elmas oldum. Aşamalı elmas oldum. Çok iyi oldu bu gerçekten. Aşamalı elmas olmam. Elmas olmak benim hayalimdi. Eyvah. Güzel. Kestik bazılarını. Hayda. Hayır. Attım. Tamam. Güzel. Uhuhu. Ne yapıyorsun? Tik, yemin ederim çok bozsun ya. Kaktüsümü de kırdınız ha. O benim tek arkadaşım. Aa! Şöyle bir ah, tamam. Ah be, öldük. Piper savaş topunda alınır mı be kardeş? Alınır mı be kardeş? Savaş topunda Piper mı alınır Allah aşkına?
Güzel. 2-0. Tik boş dediğimiz tik gol attı. Yıldız oyuncu olduk. 19K olduk görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu gibi sesler içeriden geliyor arkadaşım. Onu bir de Willow'la bir el atalım. Semenler Willow. Haydi. Ayda. Kesti bizi ya. Ya bir de üzgün emoji yapma. Ben de dislike atarım o zaman. Diye kestik bunu güzel. Doga bak. For the win. Şu an sen diye açıyoruz bir de. Çak durdu. Golü attık. Evet. Çok saçma. Haydi haydi gidiyoruz biz. Güzel. Atsana. Oy çok güzel attı ya. Yine diyorum çok güzel attı. Aa, yanlışlıkla tekrar oyna dedim ya. Yanlışlıkla tekrar oyna dedim. Ama neyse, kupa kasmış oluruz. Spike'la da bir el daha oynayacağız. Spike'ın Box Spike, Poke Spike'ı düzeltiyorum. Çok güzel kostüm ya. Yalan mı arkadaşlar? Sesini de açacağım şimdi. Sesinden oynayacaksınız. Ama golü yedik. Hocam. Hocam olmaz bu. Evil Master Evil. Bak Pearl. Böyle yaparım sana. Mua! Tekrar oyna demeyecektim işte ya. Bugün 20K olduğum videosu da çekeceğim arkadaşlar. 20K'ya ve tabii ki efsane Star hediyesinden bayağı bir az kaldı. Bakar mısınız şunun sarılığına, parlamasına? Bugün 20K'da oluyorum ayrıyetten. Spike alalım. Poh Spike'ımızı. Poh Spike.
Zort. Gökkuşağı geçmesi çok komik ama ya. Kaybetme animasyonu bayağı iyi ya. Kedim sünnet oldu arkadaşlar. Like atıp hayırlı olsun, saatler olsun diyebilirsiniz. Arkadaşlar bakın, abone olun. Bunlar benim için çok önemli. Ama ben asla pes etmem aga. Aga milletin derdine bak. Bizim derde bak ya. Güzel. Sezai Ayan. Çok kötü. Emz'in sinirlenme emojisi gerçekten bok gibi. O yüzden Spike'la ona bok fırlatıyoruz. Evet. Evet. Niye hiper şarjı bastığımı ben de bilmiyorum. Boşa bastık. Sesini açayım. Zor. Zor, zor. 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 Tadı baba. Taha baba. Uy. Tadı baba. <laughs> Atamadı ya. Aa, Emz ölmedi. Buklarımızdan yetmedi ya. Boklarımız, poklarımız. Evet, harika bir ulti. Oy. Çok güzel kestim he. Topu da kaptım. Var mı kimse var? Eyvah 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 eyvah. Tamam. Tam sesini kapatayım mı? Son kez box sesini duyalım. Evet, gitti sesi. Ems kardeş. Sinirlenme emojisini hiç sevmiyorum, o yüzden bir şey yaptım. Ya şu kaktüsü bok yapın ya. Kaktüs de bok olsun. Dislike atma lan.
Evet arkadaşlar, kupayı kasıp videoyu bitirmek istiyorum. Gülmekten bayılacağım. Sprey var mı? Sprey var mı? Bakacağım. Ana var, harbi var. Spreyini şöyle. Spike spray spike. Hı. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim didem. Ben mi seçildim? Neden dede? Neden beni seçtin? Neden ben? Ben hayvan mıyım? Ben hayvan mıyım? Göstereceğim ben hayvan size. Evet, Frank zorladı. Aa, ana, aa tuttum. Ya hocam atmıştım ya. Vallahi billahi yapmıştım. Hadi Melodi. Helal olsun Melodi. Bak gay. Şöyle gel keselim seni. Tamam, güzel. Video çok fazla uzun olmasın bu sefer. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Akşamki videoya gelmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.